Oyunlar hakkında görüşlerinizi alalım. Tek kelime.
İnanılmaz güzeldi.
Çok keyifli. Bravo.
Üçüncülüğünü yedik ama idare et baba ya. <laughs>
Vallahi yedik. Abi arabaya baksana, başka şey var mı?
Dur bir dakika. Yorumlarınızı alalım hemen.
Bugünün yarışları çok güzeldi, çok heyecanlı geçti. Sonu özellikle çok heyecanlıydı.
Tamam, teşekkürler. Yorumlarınızı alalım.
Bence kötüydü. Yarışa bile almadılar bizi. Daha da Beyoff olsa gelmem. Ha, gelmiyorum.
Allah seni kahretmesin mi ya?
Ben artık vereyim mikrofonu.
Hocam söyle nasıldı?
Abi süper. Çok teşekkürler. Vallahi
Rica ederim abi. Tebrik ediyorum hepinizi. Geldiniz.
Çok sağ olun.
Şenlik kattınız. Nasıldı arkadaşlar?
Harikaydı. Her şey güzel abi.
Evet, görüşler var mı? Görüşler nasıl buldunuz? Görüşleri alabiliriz. Görüşlerinizi alabiliriz. Görüşleri alalım.
Vallahi iyi bir yarıştı. <laughs> Seneye tekrar inşallah.
Peki. Görüşlerinizi alalım.
Abi taktılar, yapacak bir şey yok.
Nasıl buldunuz bayanlar? Seneye bayanlar kategorisine giriyor muyuz? Hadi bakalım.
Çanta.